Selamünaleyküm. on dokuzuncu cüz birinci ders Hafıza Haritası. Birinci sayfa ve devamı. Şimdi on dokuzuncu cüz İstop. İstop oynuyoruz. İstop oynamayı bilmeyenler öğrensinler lütfen. yirmi Fatih Sultan Mehmet, üç yüz seksen muhafız. Şimdi ne demiştik? Bu Semud kavminde bulunan dokuz kişilik bir grup var. Bunlar Hazreti Salih'i ve ailesini baskın yapıp öldüreceklerdi. Şimdi Fatih Sultan Mehmet bu sayfada geçiyor. Fatih Sultan Mehmet muhafızlarını aldı. Semud kavminin olduğu bölgeye acil bir harekat başlatıyor. Ee, Salih peygambere yapılacak olan suikastı öğrenmişti. Salih e, peygamberi kurtarma harekatıydı bu nokta. Şimdi Kariye'ye geldiklerinde istop oynayan çocukları görünce Hazreti Salih'in evini sordular çocuklara. Ve gidip korumaya aldılar. Bu durumdan kimsenin haberi yoktu. Bakalım olaylar nasıl gelişti diyoruz. Şöyle bir defterimizi kenara çekiyoruz. Yine de unuttuğumuz yerler olursa ki diye sayfamız açık bulunuyor önümüzde. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lekad erselna ila Semude. Resul olarak Semud'e gönderdik. Ehahum kardeşleri Salihan, Salih'i, kardeşleri Salih'i e, Resul olarak risaletimizi gönderdik. Eni'budullâhe, Allah'a kulluk edin dedi. Bunu der demez fe izâhum ferikâni, farklı gruplara bölündüler. Teh, e, tesimun, birbirleriyle tartışan. Farklı gruplara bölündüler. Birbirleriyle tartışan, birbirleriyle çekişen. Kale dedi ya kavmi, ey benim kavmim, lema testa'cilûne, ne kadar acele ediyorsunuz? Ey benim kavmim, niye acele ediyorsunuz? Biz seyyieti, kötülüğe, biz seyyieti kablel hasene, güzellikten önce. Neden kötülüğe acele ediyorsunuz? Velevla testagfirune estağfirunnallâhe, Allah'tan bağışlanma dileyin, estağfirullah deyin ki Lealleküm, belki siz turhamun, merhamet, rahma, Rahman'ın rahmetine kavuşursunuz. Evet. Galu dayyarna bike. Senin yüzünden bize uğursuzluk geldi. Dayyarna bike. Ve bimen bimen me'ak. Hani bu senin mahiyetinde olan bir uğursuzluk bize geldi. Me'ak. Gale dairukum, dedi ki dairukum, bu uğursuzluk. İndallahi, Allah'ın indinde. Bu e, dairukum e, kelimesi Yasin'in ikinci sayfasında da geçiyor. Uğursuzlukla ilgili. İndallahi, Allah'ın indindedir. Bel, belli oldu kesinlikle belli. Antum kavmen kavmen tüftenun, siz fitne çıkaran bir kavimsiniz. Hani bu sizin bahsettiğiniz uğursuzluk dediğiniz şey Allah'ın indinden size geldi. Benimle ilgili yok. Siz nesiniz? Fesat, imtihan edilen bir kavimsiniz. Tüftenu, bir fitne ile, hani fetaha gibi geldi de bana, imtihan bu. İmtihan edilen bir kavimsiniz. Bu sizin uğursuzluk dediğiniz Allah'tan size gelen bir imtihandır dedi Salih Peygamber. Burası birinci bölüm. Evet, devam ediyoruz. İkinci bölüm. Ve gâne oldu fil medineti, Medine şehir manasına geliyor. Tes e, tis'atü dokuz. Tis'atü dokuz. Tiksinç, mide bulandırıcı dokuz kişi. Rahdi yüfsidûne, e, rahatsızlar bunlar. Fesat çıkarıyorlar. Tiksinç, rahatsız. Rahdi yüfsidûne e, fil erzi, arzda, yeryüzünde fesat çıkaran dokuz kişi. Zaten Fatih ve muhafızları da bu dokuz kişiye karşı korumaya gittiler onu. Aslında e, evet. Hiç gerek yok diyemeyiz. Yani Müslüman olan kişinin hani Yahudiler gibi Allah var, git Allah'la hallet Musa demesi yakışmaz. Kulun üzerine vazifeler vardır. O vazifeyi yat- e, yerine getirmeye niyet eder. O vazife eğer ki yapılırsa bunu yapan yine Allah'tır. Ama senin elinle yapar. Çünkü sen bir niyetsin.
Şimdi Fatih ve muhafızları gitmese de Salih peygamberi Allah onlara yem edecek değil. Hayalimizi, hayalimize dönüyoruz. Oraya göre planlıyoruz biz. Yani Fatih ve muhafızları gitmese de bu dokuz kişiye Resulünün peygamberini yedirecek değil Allah ama kul üzerine gelen bir vazife vardır ve o niyetle o vazifeye talip olur. O talip olduğu vazifeyi Rabbiye ona verir ya başka vazife verir. Aldığı vazifede başarı da sağlayabilir, başarı da sağlamayabilir. Bu Rabbinin ona verdiği bir tayindir. Başarıyla da imtihan olursun, başarısızlıkla da imtihan olursun. Her ikisi de aslında imtihandır. Yani senin davranışın mevzu bahis. Neyse konuyu dağıtmayalım. Ve gâne fil medineti, bu şehirde oldu vardı e, tis'atü dokuz tiksinç rahatsız kişiler rahdi yufsidûne fil erzi, arzda fesat çıkarıyorlardı. Ve la e, yuslihu, ıslah olmayan, ve la yuslihun, ıslah olmayan, söze gelmeyen, nasihat dinlemeyen. Galu dediler, Tekasemmü billahi, tekasemmü billahi, ahd ederek, bak yemin ediyorlar, Allah'a yemin ederek. Yani Allah'ın peygamberini öldürmek için Allah adına yemin ederek. Tövbe estağfirullah. Tekasemmü billahi lenübeyyitennehu. Onun beytine gidelim. Ve ehlehü sümme, ehlini katledecekler beytinde. Lenekûlenne diyelim. Ee, ne diyelim? Live e, live liyihi liveliyihi özür dilerim. Liveliyihi velisine diyelim. Ne diyelim? Ma şehidna. Hayır, şah- şahit olmadık. Mehlike ailesinin, ehlihi, mehlike onun ehlihi ehlini katleden kişilere şahit olmadık diyelim. Ve inna la sadikun. Bir de diyelim biz doğru konuşuyoruz. Biz sadıklardanız. Her konuşanın doğru konuştuğu zannedilmesin. Ve mekaru, makaralarla, mekran, tuzakları. Tuzakları tuzakladılar. Diyeyim böyle. Mekaru, mekran. Mekrav ve mek, e, mekarna, e, mekrav. <laughs> Burası hep makarnayla gidiyor. Makara. Şimdi ne dedi? Ve mekaru, Makaraları makaraladılar. Mekaru mekrau. Ve makaraladılar makaraları ile. Makaraladık. Ha. <laughs> Şimdi bunlar makaraları makaraladılar ama ve mekrane biz, bizim makaramız. Mekran makaraladı. Ve hum la yeş'urun, şaşırıp kaldılar. Allah Allah, nasıl oldu ya? Şimdi makaraları makaraladılar. Allah da makarasını makaraladı. Ve hum onlar la yeş'urun. La yeş'urun, şaşırıp kaldılar. Şaşırdılar. Nasıl oldu? Vanzur keyfe kâne akıbetihim. Vanzur bak. Keyfe nasıl oldu? Keyifleri nasıl? Kâne akibe, akıbetü e, mekrihim. Onların makaraları, onların o tuzakları gör bak ne oldu? Enne demmernâhum enne demmernâhum derbeder oldular. Dem, derbeder ettik ve kavmi cemaati halinde işte böyle e, büyüdükleri evler. Şimdi demmerna inna şüphesiz demmernahum derbeder oldu onlar ve kavmehum e, ve o kavmi ecma'in, o dokuz kişi yüzünden. Yani aslında öbürleri de iman etmedi de hani tuzak kurdular. Salih'i ortadan kaldıracaklar. O planı Allah alt üst etti ve o kavmi de cemaat halinde e, yok etti. Şu şaşırdılar kısmı şurası ikinci bölüm. Aslında bu kadar çok bölüme ayırmamıza gerek yok da. İkinci bölümde defterden ayırmışız, öyle ayıralım. Şimdi burada vanzur keyfe, hani burada e, e, onlar e, helak edildi ve şimdi bak onların haline, e, demmernahum darbedar oldular ve kavmehum ecma'in diye devam ediyor. Fetilke işte büyütühüm evleri, büyüdükleri evleri haviyetem bomboş. Bima zalemi o zalimlerin evleri bomboş. Büyüdükleri evleri bomboş. İnne fi zâlike işte le ayeten li kavmi ya'lemun. Akıl sahibi bir kavim için işte ayetler. Bir kafanızı kullanın. Allahu Teala ne diyor? Ben size ayetler olarak onları bıraktım Bir onları görün. Aklınız varsa bir anlayın. Ve enceynellezine necat verdik. Âmenü iman edenlere. Necceynellezine amenu ve kânû yettekûn. Ve kân, onlar oldular yettekûn. Onlar Allah'tan korkuyorlardı gibi. Gibi de işte öyle. iki üç. Ben de niye bu kadar bölmüşsem burayı? Ha, burada Lut'a geçmişiz, evet. Ve Lutan iz kâle. Lut dedi ki kavmihi ey kavmi eta'tûnel fâhişete, siz ne kadar fahişece bir iş, işe yelteniyorsunuz. Ve antum tümünüz tufsidun, e, bozgunculardansınız. Tümünüz. Eta'tûnel fâhişece. E inneküm siz leta'tûner ricale erkeklere şehveten min dûnin nisa, şehvetle erkeklere yaklaşıyorsunuz. <coughs> Kadınlar duruyorken. <coughs> Bel antum belli tümünüz kavmen techehlün. Techehlün. Tercih ettiğini bilmeyen. Siz ne tercih ettiğini bilmeyen bir kavimsiniz. Bel belli oldu entum siz kavmen nasıl bir kavimsiniz? Techehlün tercih ettiğinin ne olduğunu bilmeyen bir kavimsiniz. Sadakallahul azim.